Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Teşkilat sağlam. Gel bakayım. Gel. Bozuk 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 bozuk. Gel. Şşt, Çapa. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mert Yılmaz kardeşimizi ziyarete geldik. Mert hala köpeklerimizi yiyecek neredeyse, hala <laughs> piyasada yok. Uyan güzel, aç gözünü. <laughs> Kardeş, köpekler bizi yiyecek, hala çıkmadın ya. <laughs> Çapo. Gel bakayım oğlum. Evet arkadaşlar. Az önce bir hemen yavruyu indirdik. Bir alışması için buralara. Ortama alışması için biraz burada dolaştırdık. Şimdi Alfa ile bizim çavuşu karşılaştırma yapacağız. Bakalım çavuşun tepkisi ne olacak? Şimdi çavuş yabancı ortama ilk defa geliyor. Tabi diğer köpekler de biraz kalabalık oldukları için bundan dolayı çavuş. Şimdi çavuş ve Alfa'yı karşı karşıya getireceğiz. Mert kardeşimiz de bir Wolfdog aldı. Daha öncesinde aslında bunun muhabbetini yapmıştık. Burada önceki ziyaretimde. Çavuş. Ne o çavuş? Kapıyı ört, kapıyı. Daha önce bunun muhabbetini yapmıştık Mert'le. Mert'e dedim ki Mert dedim.
Gerçek oldu ama.
He?
Yok, gerçek oldu şimdi.
Şimdi gerçek oldu. Çavuş. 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 Kim o? Gel.
Abi hepsini orada oynamak istiyor. Acayip. Burası taviz almıyor.
Paskal'ı getirseydik tilki zanneder direkt bu dalardı ha.
Ne bileyim, bu davranışlar çok değişik ya. Köpekler ilk başta hiç şey yapmıyorlar.
<laughs> Alfa. Alfa. Gel.
Alfa serbest bırakalım. O gidiyorsa gitsin. Gitmiyorsa oradan alsın.
Gel.
Gel bakayım.
Dur. Dur lan.
Çavuş. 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 Gel. O diğer köpeklere alışmış ya. <laughs> Onun yorumunu tutuyor.
Sabah başta hepsinin yanına gidiyor.
Gel.
Hepsinin yanına gidiyor bir selam sabah. Ama şeyi büyümüş ha çavuş.
Çavuş aynen bayağı büyüdü. Şimdi bunun tek sıkıntısı şu oldu.
Şuraya bak ya.
<laughs> Bendeyken bağlıydı. Oraya götürdük, sürekli açıktı.
Nereye?
Yani Sırbis'ta biliyorsun koyunda büyüyor şu an.
Şu an orada Hı hı.
Aynen koyunda kalıyor. Bizim evin orası kalabalık olduğu için biliyorsun Keleş var, bir de Pascal var. Üç tane bir araya geldim mi dün gece bile getirdim. Dün getirdim normalde. Dün bile ortalığı Teksas'a çevirdiler. Normalde Pascal ilk bir geldi, buna dalmaya falan çalıştı. Sonra tanıdı. Keleş zaten bir şey yapmadı.
Dur bak.
Ama tilki var bir tane mesela. O tilkiden dolayı çok havlıyorlar. Çok insanlar da rahatsız oluyor diye 3 tane mecbur tutamıyoruz.
O köpek sıkıntı yani.
Bu da işte sürüde falan yetişiyor işte biliyorum, balığa da getirdik. Balıkla beraber yetişiyorlar. Bu yani garip sediği için biraz da böyle normalde hiç yani böyle he, enik.
Enik bile ya.
Pişt, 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 pişt. Kurtla dedim belki oynar oynar ama <laughs> bir dahaki videoda bence sen Pascal'ı görmen lazım. <laughs> Hani kurda karşı tepkisi ne olacak?
Gel bakalım. Burada bir şey yapmıyorlar genelde ya.
Şşt, gel. Gel.
Hadi hadi evet.
Gel.
Evet yaşlı değil mi?
Bununla yaşıtlar aynen. Bununla beraber de
Yani böyle bir ortama gitse o da aynı tepkiler verir yani.
O zaman getirdiğim zaman da dedin ki şey hastalık var getirme. Ondan dolayı getirmedik. Gel. Küçük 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 küçük. Gel.
Evet, köpek var, köpek çok getirdi ya.
<laughs> Gel. Küçük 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 küçük. Bunların hiçbiriyle oynamıyor Mert.
Nasıl oynasın? 10 tane köpek var.
<laughs> Gel.
Köpek çıkıyor. Oynamaz ama. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor.
Gel. Şu anki halinde Mert işte yani baya güzel gelişmeye başladı. Biz de iyi bakıyoruz. Yani çok çok iyi olmaya başladı artık. Gel. Küçük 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 küçük.
Ya toparlamış yani.
Daha önce işte getirecektim sen yakından bir gör diye.
Hı hı.
Kısmet bugüneymiş. Sen o zaman hastalık var diye söylemiştin hatta. Şunlar dedim hani getirim oynasınlar. O da hastalık falan var diye getirme dedin. Getirmedik. Şimdi orada hastalandı.
Hastalık aldı.
<laughs> Büyüdü şimdi. Bakalım yani neler olacak. Yani dağda falan güzel geziyor. Sürünün içinde büyüyor. Sürünle iç içe kalıyor. Şşt, hayır.
Şimdi yavaş yavaş kendine geldi herhalde.
Aynen. Ortama alışmaya başladı. <laughs> Gel. Küçük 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 küçük. <laughs> Kurtlar sofrasına düştü.
Herkes ona bakıyor.
Ne oldu? Ha? Balığı almıştık.
Onu bugün getir ya.
Onu getireceğim. Yani aslında planım oydu da şimdi o beni uzun zamandır görmüyor. Yani benim yanındaki tepkileriyle o abiye şimdi daha çok alıştı. Onun yanındaki tepkiler çok farklı olur.
Bir gün getir ya.
O onun işi olmasaydı beraber gelecektik. Sabah da erken geldiğim için hani
Bir gün illaki denk düşeriz ya.
aynen onu getiririm. O daha böyle tam Keş'le aynı karakterde. Hiç direkt mesela biz onunla köpek karşılaştırdığımız zaman şey yapıyor. Böyle direkt dalmaya geliyor.
Öyle dalıyor herhalde.
Yani köpek ona baskınlık kurduğu an dalıyor. Mesela o köyde birkaç tane köpekle mesela yan yana gelmiş. Direkt dalmış. Ya zaten bir tane videosunu paylaşmıştım. Kızan da hemen gidip köpekle boğuşuyor. O biraz boğuşkan. O tam böyle Keş'le karşı karşıya gelecek bir köpek. Güzel de video olur.
Bu abi şey yapmaz yani. Bunlar yavru bunlar hayvanlar biliyorsun sen köpek gibi.
Diyor ben hem bunu gör hem de son halini ben uzun zamandır paylaşmıyorum.
Bayağı toplu hayvan.
Sebebi de şu biliyorsun. Çok paylaşıyordum valla nazara mı geldi anlamadım. Yani çok da hiperaktif bir köpekti.
Ben hatırlıyorum.
Sonrasında
Ben o zamanlar hatırladığım kadar çok şey zayıftı, ufaktı.
ondan sonrasında iyi bakmaya başladık. Bir de gençliği hastalığını hani atlattı. Biz de getirdik vitamini, takviyesi, her şeyini yaptık sonrasında. İşte bir bacaklarında falan sıkıntı vardı ilk yani gençlik aldığında. Veterinere götürdüm dedi farklı farklı etkiler bırakabiliyor dedi. Sonra düzeldi, şu an hiçbir problemi yok. Sürüye gidiyor, sürüde büyüyor, sürünün içinde yatıyor.
Bir de daha var daha şimdi belli olmuyor.
Yani zamanla tabii ne olacak göreceğiz. Daha 6-6,5 aylık.
Şimdi bir şey diyemeyiz ya.
Daha ben 40 günlükken falan aldım bunu.
Sen elinden geleni yapmışsın, sen iyi bakmışsın. Yani. Burada sonuç ne?
Aynen sonrasında bakacağız.
Sonra köpeğe kalmış bir şey.
Aynen sonu. Ya bizim istediğimiz sürüye güzel sahip çıksın. Sürüye güzel gelsin. Ya şu an çok memnunlar. Yani orada kalan abiler götüreceğim diyorum bunu vermiyorlar. Diyor ki tek köpek diyor bu.
Allah Allah.
Bu çok uyanık diyor. Gittik dün mesela köpeklerin çoğu yatıyor. Bir tek bu ayakta.
Tabii sürüde köpek farklı tabii ya.
Yani mesela evin önünde bütün köpekler ağılın bir etrafında yatıyor. Bir tek bu ayakta. Bir de o mesela zağarlar var. Zağarlarla <laughs> beraber bir tek bunlar ayakta. Bunu mesela onlar da çok seviyor. Diyor ki bu çok uyanık diyor. Çıt ses gelsin diyor. Hemen diyor etrafta diyor şey yapmaya başlıyor. Ya bu şu anda onlar bile mesela diyorum abi götüreyim diyor. Diyor yok bunu götürme diyor. <laughs>
Tyson getiren de arkada var.
Evet arkadaşlar şimdi köpeği biz o tarafa götürdük. Çünkü hayvan da yavruyken çok aynen stres altına da girmesin diye.
Tabii çok fazla, çok fazla köpek var bir de.
Ben hani zaten o yavru bir köpek. Öyle bir karşılaştırma videosu falan yapmayacaktım. Sadece Mert'le güncel halini görelim diye.
Yok da yani yavru şey yani her yavru bunu yapar yani. Çünkü çok aşırı köpek var. Bir tane köpek yok ki. Şey baksana.
Aynen.
Bunlar da burada takılıyorlar.
<laughs>
Bizim koyunları bekliyorum. Koyunlar gitmesin.
Ha, bunlar da zaten senin köpeğin gibi olmuşlar da.
Aynen.
<laughs> Erengil'in evin yolunu şaşırtmışlar.
Yemesi içmesi ondan.
Şşt. Tyson.
Yaklaşmıyor bakın biraz şey kuvvet.
Gel. Tyson. Oo, bayağı bu kilosunu almaya başlamış.
Köyden geldiğinde çok zayıf ya.
Aynen, kilosunu almaya başlamış. Tyson. Bu da adamcıl değil mi?
Tabii tabii.
Bizim Pascal da almaya başladı onun gibi. Gel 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 gel. Tamam gel oğlum. Gel Tyson. Arkadaşlar, Tyson'ı özleyenler için güncel videosu. <laughs>
Sağ sol belli olmuyor ya. Bir bakın görüş sallıyor, bir bakın kendine atıyor.
Bizim işte o Pascal da aynı bunun gibi. Bak bak. Pascal da bunun gibi. Mesela geçen tesisatçı geldi, baktım ona saldırıyor. Yani yerinde çok adamcıl.
Alfa'yla pek anlaşamıyor ya.
Alfa. Mert Yılmaz bildiğin çiftlik yaptı. Bak bana saldırıyor, gördün mü? Gel gel.
O pek sevmiyor ya.
Gel.
Ara ara boğuyorum.
Vallahi.
Allah.
<laughs>
Gel. Kendini o yüzden takmıyor.
Gel.
Bilmiyorum şerefsiz.
Gel bakayım gel.
Güzel alıştı ya. Bayağı oyunlara gitmese var ya değil mi?
Ya zaten bu ortama falan çok güzel adapte olmuş da bir tek oyunlara herhalde arada saldırıyor.
Ha? Ama işte ben bunda çok aşırı zaman geçiriyorum ya.
Ondan sonra
Belki öyle. Ondan mesela benim kadar zaman geçirmem şansları yok. Ben her gün zaman geçiriyorum. Günlük.
işte he, sen sürekli sürüye götürüyorsun, kızıyorsun.
Günlük yani. Zaten normal başkası elinde olsa var ya, makine olur yani. Şey olur böyle. Doğru.
Direkt tuttuğunu boğar.
Aynen bütün canları boğar yani.
Çünkü onlar mesela Mert videoları falan da belki sen bir ara atmıştın Mert, seninki de böyle olursa <laughs> onlar çekmişti.
Aynen aynen. Adam da öyle dedi. Bunu öyle kafese mafese bakarsan dedi bu çok sıkıntı yapar. Çıktı ilk şeyi bu var dedi yani. Zaten tavuklar mavuklar kaçırdı bu sonra. Oo ne olaylar var.
<laughs> Ya,
Bunları boğmaya çalışıyordu ama bayağı bir toparlandı yani.
ya şimdi bayağı toparlanmış ve büyümüş de yani bayağı, yani o zaman
Belki aklı keser belki biraz daha büyüse. Bilmiyorum ya.
büyürse aynen bak bak. Ona yaklaşma, o tutar tutar.
Hep böyle yaltaklanıyor öyle işte bak.
<laughs>
Çok akıllı ya. Manyak bir aklı var ya.
Vallahi güzel bulmuş ya bayağı. Ya küçük küçük küçük. Bizim Pascal'a getir vallahi var ya, bunu görünce delirir ha. Zaten evin önüne bir tane tilki geliyor.
Ya bunlar. Hı hı.
Herhalde o zanneder bunu yani öyle <laughs> yaklaştırsam boğar yani direkt.
<laughs> Ben öbür köpekten gibi yapmıyor. Mesela keşif falan direkt yanına gidiyor. Ama bunun yanına öyle gitmiyor bak. Sevmiyor.
Bu demek bak
Harekete bak bak. Kulakları nasıl geliyor. Ben sevmiyor onu ya.
korktuğunun farkında.
Hiç umursam yani hiç hoşlanmıyor ondan. Biraz da zorladı da boğuyor.
Bak hırlıyor.
Hı.
Gel. Gel.
Gel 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 zorlama gel.
Gel. Gel. Arkadaşlar Mert kardeşimle videomuzu çektik. Şöyle söyleyeyim. Çavuşu artık yerine getirdim. Eve doğru götürüyorum bırakmaya. Videomu burada sonlandırıyorum. Bakın.
Çavuş. Şumu. Şumu çavuş. Şöyle orada kalabalık da o yüzden hani bu da yavru olduğu için, daha doğrusu orada hani böyle kuyruğu altında falan olması gayet normal bir durum ve köpek ilk defa kalabalık bir ortama gidiyor. İlk defa böyle bir ortam görüyor. Dolayısıyla böyle olması gayet ideal. Normal. Ki zaten arkadaşlar köpeklere karşı normaldi. Fakat mesela Alfa'ya karşı çok <laughs> anormal bir durum sergiledi. Direkt dalmaya falan çalıştı. Alfa bununla oynamaya çalışıyor. Bu da direkt dalmaya çalıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Orada ben hani mesela yabani hayvan olarak gördüğünü hissettim. Çünkü köpekler yanına yaklaşıyor. Pişt, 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 pişt sesini çıkarmıyor. Ama onlar yaklaştı mı bakıyorum hemen onlara karşı yani sesini çıkarmadı köpeklere ama Alfa'ya karşı baktım hemen sıkıntı yapmaya başladı. Arkadaşlar dediğim gibi yani çavuş çok gerçekten asil bir hayvan olacak. Yani baba tarafı biliyorsunuz Eren abideki çavuş. Yani şey, özür diliyorum. Anne tarafı baba Eren Aşil'deki çavuş. Yani soyu çavuşa dayanıyor. Çavuşun torunu oluyor bu. Şimdi Çavuş beyefendi bırakacağım. Tekrardan sürüde Ergin abinin yanında yetişiyor. Sürüde büyüyor. Davara alışık. Davar içinde büyüyor. Mert kardeşimle şöyle söyleyeyim. Ben merak ediyordu yavruyu. Daha öncesinde götürecektim. O zaman parvo hastalığı çok yaygındı. Onların orada. Hatta kendi amcasının yavruları falan da mesela ölmüştü. Hastalık var buralarda dedi. Hani getirme, hayvan hasta olur. Oraya götürmedik. Şehirden de uzak bir yere getirdik ama burada parvoya yakalandı. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Birazcık öyle oldu. Parvo bunu çok kötü etmişti arkadaşlar. Eski videolarında görmüşsünüzdür. Çok zayıftı, çok kötüydü. Ama şimdi tam bir aslan olmaya başladı. Tabii ekeleştikçe, gün geçtikçe daha çok güzel olacak. Gün geçtikçe daha güzele gidecek. Yani o yüzden tabii ki her zaman biz bakımını, hiçbir şeyini, işte aşısıdır, takviyesidir, gıdasıdır, her şeyini esirgemeden devam ediyoruz. Burada yeri geliyor keçi sütüyle bakıyoruz. Gün geçtikçe daha güzel olacak ve güzel güzele gidiyor. Şimdi köpek de dediğim gibi yani uzun zamandır beni de görmüyordu ama uzun zamandır beni görmemesine rağmen beni hatırlaması, bana karşı olan tutumu çok güzel oldu gerçekten. Çavuş beyefendi.
O yüzden çavuşu aslan oğlumu yani çok seviyorum. Onun bende yeri farklı biliyorsunuz. Onu da küçüklükten büyüttük. Şu anda zaten kemik kadro oluşturmaya çalışıyoruz Ergin abi de. Onda biliyorsunuz sürüsü var. Çavuş var, Zeyna var. Balak var. Aykız doğurdu. İşte yeni yavrular var. Onlar biraz sürpriz, sürpriz yavru olacağı için şu an onlar da nazara mazara gelir diye hiçbir yerde paylaşımını yapmıyorum. Videomu arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Çavuş. Çavuş. Arkadaşlar çavuş tilkiye gidiyor bak. Ya bu köpekten olur işte bak. Yabani hassas. Aferin sana. Hoş. Sara. Balak. Zeyna. Ay. Şşt, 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 şşt. Balık şu an. Öküz gibi oldun iyice ha. Arkadaşlar. Çavuş. Çavuş tilkiyi aldı. Oradan götürdü. Ama nereye gitti bilmiyorum ya aptal. Vallahi kayboldu. Gerçi buraları tanıyor, burada sıkıntı yok. Oo benim aslanım, ne haber? Gel bakayım hele, gel. Çık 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 çık. Çavuş. Aslan geliyor. Arkadaşlar ekip sağlam. Balık. Çık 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 çık. Balık. Gel bakayım. Çık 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 çık. Gel bak. Gel. Gel bakayım. Gel.